Evet arkadaşlar, şu anda kale savaşımız başladı. State of Survival'da şu anda kale savaşındayız. Öncelikle arkadaşlar size birkaç taktik vereceğim burada. Bakalım 10 seviye askerler şey miydi da? Defans askerleri miydi? Piyade miydi bunlar? Savunma 9. Tamam. Tamam, cellatlar. Cellatlar savunma askeri olduğu için cellatları gönderelim. Arkadaşlar öncelikle kaleyi aldıysanız eğer direkt bakayım, of. Dolu lan. Direkt savunma askeri göndermeniz lazım ve kahramanlarınızı ona göre seçmeniz lazım. Kahramanların istatistiklerine dikkat edin. Ona göre gönderin arkadaşlar ve aranızda en güçlü lideri seçmeniz gerekecek. Bu liderler de çok güçlü olması lazım arkadaşlar. Çünkü rally'yi açacak kişi onlar olacak ve ekipmanları olarak diğer güçlü şeyleri, adı neydi? Ya unuttum ya, şunu neydi? Bir dakika. Heh, ekipmanları neredeydi ya bu? Rozet geliştirme olarak en güçlü seviyede ise onu seçmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü gerçekten bunun çok yararı oluyor. Eğer seçmezseniz karşıdaki daha güçlü adam sizi kolay bir şekilde alacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Ondan sonra rally'yi yine en yüksek açacak kişiyi açması lazım. Bu bütün özellikleri bulunduran kişiyi genelde rally lideri seçmeniz lazım arkadaşlar. Ayrıyeten de gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Ve şu anda maşallah, evet, hemen aldık.
Sığınak hediye aldık hemen. Görüyorsunuz şu anda 4 yıldızlı bir TSK klanının lideri olarak 4 yıldızlı bir arkadaşımız şu anda kaleyi işgal altına almış. Elinden kimse şu anda alamıyor. Yani yine de az sayıda kişiler var ama eğer Rallis kendi ekipman özelliklerine falan güveniyorsa hiçbir şekilde zaten 5 yıldızlı olsa bile o adamın elinden hiçbir şekilde alamayacak arkadaşlar. Durmadan eğer almışsanız arkadaşlar şeyi durmadan piyade gönderin ve kalenin içinde piyade askerden başka bir şey göndermeyi savunma olarak kesinlikle piyade kullanın. Saldırı olarak da diğer askerler avcıyı falan atlıyı kullanabilirsiniz. Yoksa aksi takdirde çok eksiğiniz olur. Bu sayede de kaleyi kaybedersiniz. Benden size tavsiye. Şu an aldık kaleyi. Çok güzel, çok sevindim. Bir saat sonra yine bir kale savaşımız var. İki tane kalemiz var şu anda. İyi halt ettik adamları. Şu anda bir şey yapamıyorlar. Yapacak bir şeyleri yok. Bayağı güçlüyüz. Güçlüyüz çünkü. Durmadan asker gönderelim. Ve şu an benden daha güçlü askerler var içeride. 4 yıldızlı askerler. 3 yıldızlı askerler. 10 seviye zaten bunlar. 4 yıldızlı askerler. 1 yıldızlı askerler. Gerçekten şu anda çok güçlüyüz. Gerçekten çok güçlüyüz. Bizden almaları imkansız arkadaşlar. Çünkü biz bu oyunu kurallarına göre oynuyoruz. Sizden de tavsiyem, yani size de tavsiyem dediğim gibi bir şekilde saldırı yaparsanız emin olun kaleyi kontrol altına alırsınız. Diğer şeylerde diğer kalelerde de aynı şekilde davranmanızı tavsiye ederim. Şu an kale elimizde.
Ve unutmadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Rally açacak arkadaşımız buradaki buff'ları kullanması lazım. Eğer kaleyi kontrol altına almak istiyorsa buradaki buff'lar hepsi kullanılması lazım arkadaşlar. Bu rally'yi çok kötü etkiliyor. Yani çok iyi etkiliyor. Kötü dememen acı, yani çok karşıya çok kötü hasar veriyorsunuz. Ve çok <laughs> çok iyi savunabiliyorsunuz, pardon. Ondan sonra da şey yapabiliyorsunuz. Sığınağı ele geçiriyorsunuz daha kolay bir şekilde. Arkadaşlar birinci şart kahramanlarınızın güçlü olması. Zaten kahramanlarınızın özellikleri rally özelliklerine yansır. Rally özelliklerine yansıdığı zaman da bütün herkesin gücü o rally özelliklerinden yararlanır. Kimsenin özelliği farklı olmaz yani. Oradaki rally o yüzden çok önemli. Karşınızdaki saldıracak kişinin rallisi sizden bir tık yüksekse hemen sizi indirebilir arkadaşlar. Ve asker gönderme olarak üçüncü şartımız asker gönderme olarak dikkat etmemiz lazım. Eğer kale sizdeyse piyadeden başka göndermeyin. Saldırı yapıyorsanız avcı ve atlı göndermenizi tavsiye ediyorum. Ayrıyetten de kafanıza göre asker göndermenizi tavsiye etmem. Tabii öncelikle asker gönderme asker yürüyüş kapasitenizi kahramanlarınıza göre hangisi daha fazla kapasite kapsıyorsa ona göre ayarlamanızı tavsiye ederim.
देखने।